Devam et. Düşük pil mi? Pil 20 miymiş? Daha yeni öğreniyorum pilin 20 olduğunu. Adam var, dur. Ahmet adam var. Adamda bir şey var lan, ölmüyor. Nereye kaçtı o? Anam. Lan kim vurdu la onu? Ahmet dur, adam var. Ahmet dur, adam var. Ahmet. Sesim gitmiyor herhalde. Adam oraya kaçmış olabilir. Nereye işaretliyor ya bize? Tamam mı abicim? Kim ne atıyor? Levo küfür mü etmiş lan bize? Gel. Gel bile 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 bile. Çıkın lan. Bunun mermisi yok. Bu silahı atalım. Ağırlık yapıyor. Da atalım. At at at. At. Evet. İleride adam var ama kafa çıkartamıyorum. Gördüm. Botmuş be. Botmuş. Onun orada prosu da vardı. Evet, adamlar havlıyor orada. Tabi dikkatli olalım. Adam var. İleri tarafta keskin nişancı. Evet işte ateş etti, kendini gösterdi. Muhtemelen droplara girmiş. Loot'unu fulllemiş. Belli, loot'u fulllemiş. Yeşil kıyafetten var kesin. Loot'u fulllemiş belli.
7 7 abi. 7 abicim. 7 abicim. 7 abicim. 7 7 7 7. O 7. Hah. Oğlum gidip 3 numarayı kurtar. Sesim gitmiyor ki ona. Şu silahı atalım. Bize lazım olmayacak. Şöyle 6x'te ayarlayayım. 3x'e çekelim. Adamlar muhtemelen karşıda. Karşıda abicim. Kaç kişi kaldı? 2 kişi. Muhtemelen takımlar. Çıkacaklar ortaya. Ben beklemem. Alanı onlara verdi. Şansıma tüküreyim. Sesim de gitmiyor ki karşı taraf. Aha. Takım değiller. Yok, takım salarda düştü. Bir kişi daha eksildi, öldü. Diğeri de ölürse de dışarıda kazanacağız bu maçı. Spreye bak. Spreye bak abi ya. Spreye bak, spreye spreye. Bu sprey bir yerde yok. Bu sprey bir yerde yok. Bu maçı kutlarım ben. Bu maçı kutlarım. Bu sprey hiçbir yerde yok. Bu sprey bir yerde yok abi.